İlk yarıda üstünüz. Fenerbahçe ilk yarıyı 1-0 önde kapadı. Başlığı değiştirmeyi unutmuşum. Heyecanla, gerginlikle. Yani hakemin enteresan şeyleri var, kararları var. Kırmızı kart bence. Yani ne düşünüyorsunuz bilmiyorum. Hemen anket yapalım. Enteresan bir karardı. Edson'a gelen basma kırmızı sarı diye soralım. Şöyle düşünüyorum ben. O pozisyon çünkü belirleyici maçta evet oyuncu topa dokunma amacıyla gidiyor. Ama topa dokunurken topa dokunamıyor zaten. Top gittikten sonra kasıklarına geliyor Ederson. Ederson çocuğu falan olmayacak yani. Evet. <laughs> Yani Yani'nin yazdığı gibi tam olarak. Ben de aynı şeyi düşündüm. Çok sıkıntılı bir bölgeye tabanla basıyor adam ve bayağı basıyor yani. Şeydi yani ayağını sakınarak gelmiyor. Net bir kırmızı bence. İkincisi deminki pozisyon En-Nesyri gidiyor şeyle birlikte adamla çekişe çekişe gidiyorlar ve ilk çekmeye başlayan adam diğer adam. Stuttgart'lı adam önce formadan böyle çekerek geliyor yavaş yavaş ince ince çekiyor. Ondan sonra devamında En-Nesyri koşarken karşılıklı çekmeye gidiyorlar ve şeye veriyor. Ya, alakasız bir şey söyleyeyim. Penaltı da bence %100 penaltı değil. <laughs> Golü attık, penaltıda evet müdahale var ama Skriniar'ın bırakışını sonraki açıdan gördüyseniz dakika 45 artılarda bir tekrarını gösterdi. Heh, bak mesela Engo da aynısını söylemiş. Penaltı verilebilir penaltı ama vermese neden vermedi demem demiş. Ay, katılıyorum buna. Bence de biraz kırmızı karttaki hatasını toparlamaya çalışmış olabilir ya da hakem ben çözemiyor yani. Süzemiyor pozisyonu. Çok kötü bir hakem bence. Gerçekten kötü yani. Onun haricinde Fenerbahçe ile yani oyunla ilgili söyleyeceğim şu var. Maçın ilk dakikalarında ilk 20 dakika hiçbir şey olmadı neredeyse. İki tane böyle zayıf şutlar var. İki takımın da yani şutları var. Onun sebebi de şey, zaten sürekli maçın başından itibaren 20 dakikaya kadar falan sürekli oyun durdu. 20'de zaten Alvarez'in pozisyonu var. Sonrasında biraz top oynanmaya başladı. Böyle 20-35 arası birazcık futbol izleyebildik. O 10-15 dakika, daha doğrusu 5-10 dakikada bir şeyler oldu ve devamında aslında hem bizim hem onların pozisyonları var. Yani Ederson'un rakibe verdiği pas var, direkt alakasız. Yani oyun kurmaya çalışıyoruz. Adamlar şöyle basıyor bu arada. İki kişi öne geliyor. Bir tane arkalarında duruyor. Kanat bekleri de ileri kadar çıkıyor ve bir tane de buraya ekstra bir oyuncu daha geliyor. Şu şekilde basıyorlar. Bazen 4-4-2 gibi oluyor. Şöyle yapıyor. Bazen Thomas da burada 10 numara ya da Bunani 10 numara gibi kalıyor. Hatta daha çok Kanus'u 10 numara gibi salıp sanki Thomas'la Bunani'yi bastı gibi hatırlıyorum. Şöyle bir şeyle basıyor. Bunun sebebi ne? Senin çünkü 4+1 oyunu kurmaya çalışıyorsun. Buraya Alvarez ya da İsmail'i sokarak o bağlantıyı kapatmaya çalışıyorlar. Ve öyle olduğunda da Ederson uzun top attı mesela bir tanesinde. Direkt gitti Stiller'a attı. Stiller diye okunuyormuş galiba. Stiller'a attı. Yani bunlara maçtan önce söylediğim de oydu. Ederson bu kadar para veriyor Fenerbahçe ama bunları yapmaması lazım. Oyun kurarken zaten Ederson'un üstünlüğünü orada görmemiz lazım. Onun haricinde Buralarda yine girdikleri pozisyonlar oldu. Ceza sahası çevresinde pozisyonları oldu ama bitiremediler. Onların bitirememesi, bazen üstümüze şut çekmeleri falan. Oralarda iyi durduk ama iki tarafında gol atabileceği bir şey var. Maç vardı. Eray, senin adın yok. Haydi bastır Fener demiş. 7. ayını kutlamış akıllı yatırımcımız, tek akıllı yatırımcımız. Ömer, taktik tahtasını da isimleri daha büyük yazamıyorum. Şöyle büyütebilirim biraz. Daha fazla büyütemiyorum ama isimleri daha büyük yazma şansım yok, zaten öyle oluyor. Defanstan çıkmaya çalışıyoruz ama defansta orta saha arası yine kopuk, nasıl düzeldi? Futbolizm bunu aslında bence İsmail birazcık daha iyi yapıyor. Bu arada aslında sanki İsmail ikinci bir 8 numara. Zaten savunmada karşılarken demiştim 4-1-4-1 şeklinde gibi diziyor Tedesco takımı diye. 4-1-4-1 gibi oluyor. Rakibi de geri alalım. Rakip böyle karşılıyorken Alvarez de burada aslında 6 numara gibi kalıyor. İsmail bayağı 8 numara. Hatta İsmail ceza sahasına girdi. Anahtar pas attı. Kerem'i kaçırdı. Bayağı iyi oynuyor İsmail. Bence 8 numara işini bayağı oturtmaya başladı İsmail. Ha tabii ki aranan işte teknik pas kalitesiyle öne çıkan, asist yapacak bir şey değil bence. 8 numara değil İsmail ama şu an görevini bence iyi yapıyor. Rakip ceza sahasında iki kere topla buluşmuş mesela. En-Nesyri'nin hiç buluşamadığı maçları hatırlıyoruz. İkili mücadeleleri normalden düşük kalmış. Ama mesela En-Nesyri kaç kere topla buluşmuş rakip ceza sahasında bakalım. Bir kere buluşmuş. İsmail iki kere buluşmuş. Yani bu aslında bayağı bir şey anlatıyor. Bu İsmail'in şuraya girmesi, Asensio da aynı şekilde buralara girmesiyle Fenerbahçe birazcık daha önceki maçlardan akışkan oynayabiliyor bence. Nene eleştirisi gördüm şurada. Joker Batman demiş. Katılıyorum. Yani berbat ediyor demem ama hatta bir yerde ıslıklanacak gibi oldu. Yani çünkü topla hızlı bir şekilde çıkıyor. Asensio, Nene böyle akışkan bir paslaşma sağlandı tam 45. dakika civarında. Nene sonra atamadı topu, geri dönmek durumunda kaldı. Yani Nene de bunu isteyerek yapmadı. Kötü bir şey yaptığını farkında o da. Ya da En-Nesyri geldi buraya, savunmada topu çıkaramadı, kaleciye döndü falan bir türlü. Ama oyunun birazcık daha yukarı çıktığını söyleyebilirim. Ben şu anda Fenerbahçe'yi beğenmediğimi söylemem yani. Nene solda oynaması lazım işte, sağ kanat değil demiş Matrian, yine maçtan önce de söylemişti. Nesyri yerine Duran alınmalı. İkinci yarıda belki son dakikalarda olabilir. İsmail 10 numara değil ama 10 numara oyuncu <laughs> demiş Hasan Hüseyin Koç. Hakem Aarhus taraftarı demiş. Kerem alakasız bir bilgi vermiş. Sevilla'daki En-Nesyri şutları. Evet abi. En-Nesyri bu arada biraz şutlarını geliştirmiş. Buradan sağdan bir tane şu sağ ayakla şutu var. Buradan uzaktan yine köşeye doğru iyi vurduğu şut var. En-Nesyri en azından denemeye başladı. Gezmeye başladı. O Benfica maçlarında, daha doğrusu Feyenoord maçlarındaki birazcık daha istekli olan En-Nesyri'yi gördük. O beni mutlu etti. Çünkü En-Nesyri önde baskıya katılması, işte şut çekmeye başlaması, top gelmediği zaman birazcık daha geriye gelip top alması olduğu zaman birazcık daha bir şey anlatıyor. Ama onun haricinde evet eksik kalıyor takım genelde En-Nesyri ile oynadığı zaman. Oyun bence nasıl? Bence dengeli gidiyor. Dediğim gibi iki tarafın da kazanabileceği bir oyun var. Yani şu an bu dakikadan sonra 1-0'a birazcık korumak gerekiyor. Bence kolay kolay farkı arttırabilecek gibi gözükmüyor Fenerbahçe. Ama bir iki tane burada sol taraftan yapılan organizasyonu beğendim. Mesela Oosterwolde burada sol bek civarında topla haşır neşir olmak durumunda kaldı ve bayağı sağlam bastılar. Brown buradaydı. Kerem buraya geldi. Kerem'e doğru attı Oosterwolde. Dikine bir tane attı. Ondan sonra Kerem Burada aldı. Topu direkt döndürüp Brown'u buraya koşturdu. Brown getirdi. Brown çevirdi. İşte En-Nesyri vuracakken kale ağzında mesela araya girdiler. Dolayısıyla bu tarz çıkışları yapabilmesi Fenerbahçe'nin bir gelişme gösteriyor. Fenerbahçe bunları hiç yapamıyordu. Yani Mourinho dönemini hatırlayın. Tedesco'nun ilk maçlarını hatırlayın. Fenerbahçe savunmadan çıkabilen, kolay kolay çıkabilen bir takım değildi. En azından burada bir gelişme görmek beni mutlu etti. Emir demiş ki 3'te 3 gelir mi? Tek temennimiz bu. Birazdan Samsunspor maçı da var. Yani bu maçtan hemen sonra. Orada da 11'ler 15 dakikaya açıklanır. Umuyorum 3'te 3 gelir. Birlikte koruyacağız akşam. Konuşacağız akşam. Fugeyop demiş ki kesinlikle gelişim var. Hoca direkt paslara ve duran toplara çalışmış gibi 20. dakikaya kadar hadi dedim ama aslında biraz daha mantıklı futbol yaratmaya çalışmış, gelişim gösteriyor. Aslında ilk 20 dakika iki takım da bence birbirini test etti. 20. dakikadan sonra Alvarez'in sakatlık sonrasında bence Fenerbahçe birazcık daha öne çıkmaya başladı. Orada ne oldu? Tribün de birazcık daha devreye girmeye başladı. Çünkü bu Alvarez'e verilmeyen kırmızı, yani Alvarez'in rakibine verilmeyen kırmızı karttan sonra El Kanus bu arada yapan oyuncu. O kırmızı kart verilmedikten sonra tribün de birazcık bir şey yaptı. Tepki göstermeye başladı ve bir anda vura vura kıra vura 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 kıra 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 diye girmeye başladı tribün. O zamana kadar tribün birazcık daha sessizdi aslında bakarsanız. Onunla birlikte Tedesco da o işi gördü. Önde Kerem'le En-Nesyri'nin baskısını görünce hadi aslanlarım çıkın demeye başladı. Hatta önde topu kaybedince Fenerbahçe orada stay stay dedi. Tam o sırada kameraman gösterdi. Kalın orada dedi. Yani çünkü oradaki baskıya devam edelim istedi. Bence mantıklı. Ya o şeyi de tribündeki enerjiyi de gördükten sonra Tedesco evet gerçekten çok güzel bir yerdeyim, şanslıyım ve bu takıma bu oyunu oynatmam lazımı kafasında düşünüyordur. Yani böyle bir tribün olduğu zaman Avrupa maçlarının Nice maçında da güzeldi. Tribün böyle olduğu zaman Fenerbahçe bu coşkulu oyunu daha iyi oynayabiliyor. Ha eskide diyorum, geride <laughs> sıkıntı olmuyor mu? Sıkıntı oluyor. Pozisyon veriyor bence Fenerbahçe. Ama ya pozisyon verirken de işte Ederson'un pas hatası yapmaması lazım artık. Yani uzun top evet atarken pas hatası olur tabii ki. Ederson da sonuçta makine değil. Ama geriden çıkışlarda basit pas hatalarının yapılmaması gerekiyor. Like alalım demiş Seha. Aynı şekilde Emir de söylemiş. Beğeni butonuna basarsanız sevinirim arkadaşlar. Çok teşekkürler. Tribün çok kötü, rakip bastırıyor. Hala beste şarkı söyler tribün lideri. Ben işte katılmıyorum sana. Ben de tam tersine bütün maç boyunca ıslık çalarak bir yere varılamayacağını düşünüyorum. Çünkü bütün maç top rakipteyse sen sadece ıslık çalarak bir şey değiştiremezsin. Ha, ıslık çalarsın yine bu arada. Ama işte biraz basarsın, ondan sonra besteni söylersin. Ben 90 dakika ıslık duymak istemiyorum zaten. Brown açık veriyor arka tarafta. Bunu analizde de söylemiştik. Maç öncesinde de söylemiştik. Brown'un olacağı taraf sıkıntı diye. Brown zaten ne zaman ileri çıktı, bir şeyler işte koşu attı. O zaman etkili oldu. Ama geride sıkıntı oluyor. Oyun kurarken bence sıkıntı oluyor. Asensio niye neden hep şut deniyor? Kilit pas vermek yerine. Aslında pas bilmiyorum ya. 19 like mı? Hata vardır orada. 19'da değildir herhalde. Fugev demiş ki panik hali gitmiş gibi ne yaptığını ya da yapmaya çalıştığını bilen bir takım var görüyoruz sahada demiş. Katılıyorum. Bence birazcık daha ne yaptığını bilen bir takım var. Penaltıcıyı Kerem mi yapsak? Buna katılıyorum abi. Talisca varken de söylüyorum ben. Kerem iyi penaltı atıyor. Yani niye Talisca kullanıyordu bilmiyorum.
<clears throat> Defanstan topla çıkmak yerine ileri vurup prese devam etmeliyiz demiş Hasan Hüseyin Kaç. Katılıyorum. Burada 160 like varmış. Katılıyorum buna ki zaman zaman yapılıyor. Yani En-Nesyri'ye bir iki kere Ederson atmaya çalıştı ama En-Nesyri alamadı onları. Orada da işte En-Nesyri, hep söylüyorum, ceza sahası içerisinde yandan gelen toplara iyi kafa vurabilen bir oyuncu ama arkadan sırtı dönük aldığı toplara iyi kafa vuramıyor. Nübel şu ana kadar bu arada maçın yıldızı gözüküyor. Çünkü 6 kurtarışı var ama 6 kurtarış böyle hep üzerine gelen şutlar olarak düşünebilirsiniz. İstatistiklere de bakalım. Topla daha çok oynayan Stuttgart ki zaten topla oynamayı seven bir takım olduğundan bahsetmiştik. Fenerbahçe'nin 10 şut atması, 7'sinin isabetli olması değerli ama şut kalitesi bence birazcık düşük. Zaten burada 0.78 civarı gol beklentisi tamamen biliyorsunuz penaltıdan geliyor. Geri kalan 0.40'lık civarı geri kalan 9 şuttan geliyor. Öyle düşünebilirsiniz. Ama genel olarak kaleyi bulabilen şutlar çekmesi Fenerbahçe'nin tabii ki değerli. Fenerbahçe arkada çok açık veriyor kontra yemez. Bundan bahsettik yine maç öncesinde. Skriniar profili olduğu sürece arkada açık verilir. Semedo ile Brown da çıkmayı seven bekleri olduğu için arkada açık verilir. Kerem Nene'nin bazen birazcık daha destek vermesi gerekebilir. Özellikle şey olduğu zaman ikinci yarıda mesela skor böyle devam ederse rakibin daha çok bastıracağı dakikalar göreceğiz. O dakikalarda daha sakin olmak lazım. Ben de besteye karşı değilim ama rakip bastırınca yarı ıslık yarı beste oluyor. Yani ayrı ayrı davranma kesinlikle evet. Daha organize olmasına kesinlikle katılıyorum. Nesrin'in itiraz ettiği pozisyon doğru muydu? Garanti gole giderken faul. Garanti gol değil o. Sarı kart olurdu bence. Yani şöyleydi. Önce Hakez galiba o pozisyonda şuradaydı çünkü. En-Nesyri'nin arka tarafı, yani hakem şu tarafta. Ne kadar görev şu tarafta hakem. Hakem orada olduğu için şuradaki çekmeyi görmedi bence. Arkadan bir ufak çekiyor rakip oyuncu. O çekmenin üzerine En-Nesyri gitmeye çalışırken En-Nesyri de rakip oyuncuyu çekip ittirmeye çalışıyor. O arada ikisi karşılıklı çekişirken En-Nesyri'nin çektiğini kanaat getiriyor. Ama orada Hakes çekiyor ve indiriyor ilk başta. O yüzden pozisyona gittiği için sarı kart artı bence çekmeden dolayı faul olmalıydı. Orada kırmızı çıkmaz çünkü zaten geride bir tane daha oyuncu vardı. Şuradaki oyuncu vardı. Öyle bir durum. Yanda oyuncu vardı, kırmızı olmaz demiş Doğukan. Sarı kart olur, garanti şansı yok. Aynı yorumlar yapmış. Alvarez'in 6 numara oynaması İsmail'e yaradı. Bir daha bir 8 oynamaya başladı. Atağa çıktı. Özellikle Kerem'le güzel ikili oldular. Sen ne düşünüyorsun? Yüksek basınç kesinlikle katılıyorum. Az önce de bahsettim. Alvarez burada 6 gibi takıldığı için İsmail Asensio ile birlikte 2-8 gibi. Hatta yani tabii ki Asensio daha 10 numara karakterli ama İsmail'in hem topu çıkarırken bağlantı oyuncusu olması hem de ileri ceza sahasına girmesi değerli. Özellikle Kerem'le olan ilişkisi biliyorsunuz birbirlerini zaten seviyorlarmış, çok yakın arkadaşlarmış. O yüzden Kerem'e de ekstra bir iyi oynuyor bence. Kerem'le birlikte bayağı iyi oynuyor. Duran bence girerse 20 dakika falan girer. Zaten sırf o yüzden bence Jadon'un pozisyonuna da kart vermedi. Penaltı sırasındaki müdahalede sertti.
Hangi yüzden dedim bilmiyorum ama penaltı atmadan önce Jadon'un yüzüne vurdu adam. Bence de sarı kart olabilirdi ama görmediğini düşünüyorum. Alvarez çıkar bence, sarısı var demiş. Ya Alvarez'in sarısı gereksiz oldu. Semedo ile Alvarez'in sarıları gereksiz oldu. Ya bunları hep Avrupa maçlarında anlatıyorum arkadaşlar. Tamam, hakem kötü. Alvarez de Semedo da sonuna kadar haklı. Ki Alvarez burada çok sinirlendi. O kadar sinirlenmesini de anlayamadım. Yani çocuk bile isteye yapmıyor. Kırmızı kart bence ama El Khannouss bile isteye yapmıyor onu. Tabii ki ya, cinsel organına doğru geldiği için ekstra bir sinirlenmiş olabilir yani. <laughs> Hani o yüzden ekstra bir sinirlenmiş olabilir Alvarez ama hani maç içerisinde olabilecek bir şey ve şanssız bir pozisyon. El Khannouss orada topa girmeye çalışırken ayağı uzuyor ve Alvarez'in cinsel bölgesine doğru geliyor. Yani kasıklarına geliyor. Onu gösteriyor hakeme, işte bak burası görmüyor musun? Kırmızı kart bu, bastı falan diyor. Haklı. %100 haklı. Kırmızı kart olması lazım. Ama hem adama sen çıkışa gel falan yaptı. Çocuk yani bu arada 21 yaşında falan El Khannouss bildiğim kadarıyla. Hem çocuğa gel çıkışa falan yaptı. Hem işte ondan sonra hakeme iki kere üç kere itiraz etti. Oyun durduğunda bir daha itiraz etti. Bunlara gerek yoktu bence. Orada birazcık daha Skriniar'ın kaptanlığını koyup ya tamam Alvarez haklısın da sarı kart göreceksin, sakin ol demesi lazım. Aynı şekilde Semedo'nun gördüğü sarı kart. En-Nesyri'nin pozisyonuna itiraz ediliyor. En-Nesyri yerde kaldığında kimse gidip itiraz etmedi. Rakip hemen hızlı başladığı için. Sonra devamında oyun durduktan sonra hem Skriniar gitti hakemle konuştu hem Semedo konuştu. Semedo o sırada sarı kart görüyor. Ya Semedo sen niye gidiyorsun ki? Orada hakemin kaptanın konuşması gerekiyor. Tufan demiş ki sağ sevgili Fenerliler bu hocadan olur demedi demeyin, inş adamı yemezler. Yani umarım, bence de bugün iyi bir performans gösteriyor. <laughs> Çıkarıp gösterseydi keşke hakemi, çok ayıp. Meksikalıya durduramıyor. Kartel değil mi? O yüzden. <laughs> Szymański olmadan bu takım daha iyi demiş Kayra. Bağlantılar daha iyi. Top kontrolleri daha iyi. Yani mesela İsmail'in Szymański'den daha iyi top kontrol etmesi, topu daha iyi dağıtması çok enteresan bence. Szymański bayağı geri gitti. Bu arada ikinci yarı başlamak üzere. Bu Stuttgart'ı Bundesliga'da izleyebilirsiniz tabii ki. Bundesliga'yı da nasıl izleyebilirsiniz arkadaşlar? S Sport Plus'tan akıl oyunu koduyla 400 lira indirimle izleyebilirsiniz. Napoli Inter maçı var. Real Madrid Barcelona maçı var hafta sonu. Real Madrid Barcelona'yı da birlikte takip edeceğiz. S Sport Plus'a üye olmayı unutmayın. Akıl oyunu koduyla üye olduğunuzda hem kanala destek vermiş oluyorsunuz hem de S Sport Plus'ta bu üç ligi birlikte izleyebiliyorsunuz. Maç sonunda birlikteyiz. Bu yayın bitince hemen maç sonu yayınına aktarılacaksınız. Bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşmek üzere.